Herkese merhaba. eca Proteus Plus kombinin kullanım videosu. Cihazımızı öncelikle cihazımızın kalorifer derecesini ayarlamak istediğimizde hemen burada petek işaretimiz mevcut. Buradan yuvarlaktan istediğimiz gibi dereceyi arttırıp azaltıyor, azaltabiliyoruz. Havanın durumuna göre düşürüp yükseltebiliriz. Cihazda oda termostatı takılı olduğu için ortalama elli beş altmış civarında kalması gerekiyor. Şu an bu şekilde uygun. Musluktan akan suyun sıcaklığını ayarlamam için hemen sol taraftaki düğmeden yuvarlağı çevirdim mi sıcak suyun derecesini ayarlayabiliyorum. Ortalama kırk kırk beş bandında direkt suyu geldiği gibi yıkanabileceğimiz bir derecede ayarlarsak yeterli olabilir. Ee, çok fazla buradan sıcak suyun derecesini yükseltip banyodan soğutmaya uğraşmayalım. Daha tasarruflu ve ekonomik olmak adına kırk kırk beş arasında bir derecede ayarlayabiliriz. Cihazı komple kapatmak istersek bu yuvarlağı orta konuma getirmemiz yeterli oluyor. Kaloriferler komple kapanıyor. Yaz konumuna getirmek istersek hemen sağa doğru çevirdiğimizde sadece musluktan akan suyun sıcaklığından faydalanabiliyoruz. Bu şekilde de kullanılabilir yaz boyunca. Kaloriferlerin burada açık kalması bir anlam oluşturmaz. Buradan yaz konumunu aldığımız için petekler için hiçbir zaman çalışmayacaktır. Tekrar kaloriferleri açık konuma getirmek için sol tarafa getirdiğimde kaloriferler açılıyor. Bu ekranda yazan bir bar göstergemiz var. Cihazın içerisindeki suyun seviyesini gösterir. Çalışmıyorken cihaz çalıştığı esnada bir buçuk iki bar arasında olabilir. Eğer bar bir buçuğun altına düşerse şöyle hemen kombinin altına eğirdiğimizde mavi bir doldurma musluğumuz var. Bunu sola doğru çevirdiğimde ekrandaki basıncın yükseldiğini göreceğim. bir buçuk iki bar arasına gelince iki bara yakın sağa doğru çevirip kapatmam gerekiyor. Eğer evimizde güneş enerjisi veya termosifon varsa eş zamanlı kullanabilmemiz için kombimizin sıcak su çıkış vanası soldan ikinci olandır her zaman. Bunu yataya çevirip kapattığımda evimde termosifon veya güneş enerjisi varsa onun vanasını açıp kullanabilirim. Eğer hem kombinin ve gün ısınım vanası aynı anda açık kalırsa sürekli yuk- yukarıdan güneş enerjisinden su taşması yapar. O yüzden mutlaka güneş enerjisi, güneş enerjisini kullanacağınız zaman bu vanayı yatay konuma getirmeniz gerekiyor. Şu an için cihazın kullanımı bu kadar. Herhangi bir sorum olur, sorununuz olursa yorumlar kısmında bahsedebilirsiniz. Ee, Instagram'da da kombi bilgi şeklinde hesabımız mevcut. Oradan da mesaj yoluyla sorularınızı yöneltebilirsiniz.